Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu köylüler en boksla boks canavarla savaşacaklar. Hadi başla savaş. Başlasın bakalım. Başladı arkadaşlar. Şu an geldiyorlar tüm adamlar. Yanında gözükecek boksun birazdan. Hadi bakalım. Şu an boksun canı gözüküyor bu kadar. Yukarıda. Boksun tek atışta kaç tane adam uçuruyor ya? Oo, bak atıyor. Attığı anda kaç adam havaya uçuruyor. Yok böyle şey. Abi boks kazanacak. Boks kazanacak. Köylerin kazan köyü tutan köylüyü tutanlar kaybetti. Boks kazanacak. Boks şu anda adamların içinden geçti. Şuna bir bak. Boks'u sinirlendirdiler ama. <laughs> O ne yaptı o? Ne yaptı bir saniye o? Ne yaptı o bir saniye? Yendi. Tamam, daha çok güçlü bir ordu getirelim. Şimdi seçimlerinizi yapın. Boks'u tutuyorsunuz. Yine boks'u mu tutuyorsunuz? Boks'u tutanlar yorumlara yazsınlar. Oha, o savaşmaya başladılar. Boks şu anda her iki taraf. Aa, bu boks'u bol bunları kolay kolay öldüremiyor. Bakın. Bunlar kalkanlı çünkü. Şimdi boks karınca sürüsü gibi boks gönderiyorlar. Şuna bir bakın. <laughs> Karınca sürüsü gibi. Bak karıncalara bir vuruyor insan. Karıncalar geri geliyorlar. <laughs> Çok komik ya. Boks şu anda hiçbir şey yapamadı. Boks yenilecek galiba. Boks yazanlar herhalde kaybedecek. Ama boks sonları hemen değiştirmesin ha. Bakalım belki boksta kazanabilir. Bakın ordular daha vardı onların da. Boksun canı biraz var hala. Ama canı azalıyor. Boksun da çok. Ne oldu la? Başka bir şey. Bastım bir saniye. Yazarım güncellemesine. Ordunun tamamını yok etti adam. Yok artık la. Adam yok etti. Ama canı da çok az kaldı. Hadi üç adam kaldı. Onun da canı çok az kaldı. Tek bile bir bile bir bile bir.
Yine maçı kazanan canavar ordu ve bugünkü maçımızı kazanan taraf canavar ordu. Canavar yazanlar her türlü kazandılar. Köylü yazanlar kaybetti. Arkadaşlar hala canavarı tutan ve bunu değiştiren, değiştiren, değiştirenlerse büyük bir bozguna uğradılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer takımınız kötü gidiyorsa sakın değiştirmeyin takımınızı. Yani gördüğünüz gibi box kötü gidiyordu ama değiştirmeden yendi. Arkadaşlar ben ben de artık değiştirmeyeceğim takımımı. Hoşçakalın, bay bay.